Hiranur kar topuyla oynuyor. Ay bana atıyor. Aylardan sonra ah. <laughs> Aylardan sonra, yıllardan sonra ilk defa kar yağdı İstanbul'a. Evet Hiranur, duygu ve düşüncelerinizi alalım sizin. <laughs> Atma. Yuh. Yuh. <laughs> Ben de sana kafana atayım mı? <laughs> Oh. Çıldır. Evet, Hiranur çıldırıyor.
Mahvedeceğim seni.
Beni mahvedecekmiş. May may. Au. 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 Aman aman. Aman Allah'ım. Biz de Hiranur atarız. Biz de Hiranur... <laughs> Biz de Hiranur'u mahvederiz. Ah. Geliyor geliyor geliyor. Hop. <laughs> Ah, ah. Hiranur mahvoldu. Hiranur mahvoldu. Gel. <laughs> Anne annesi gelsin. Ah.
Telefonu attım.
Telefon mahvoldu ya.
Baba.
Efendim.
Arkadaşlar devamını mı göster?
Evet. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar.
Ne alacaksın?
Şimdi burada az önce anneyle birlikte akşam kardan adam yapmıştık. Gelin yakınca gösterelim.
Yakından bakalım. Nerede yaptınız?
Orada.
Ha. Oo. Bu mu?
Burada da bir sürü kar var.
Erimiş ama.
Oynayabiliriz ama çok var ya. Dur. Kardan adamı mahvedeceğim.
Kardan adamı alalım.
Seni mahvedeceğim. Ay, neymiş lan?
Ah. Yapma yeter. Tamam, pes ettim, pes pes pes. Tamam, oyun dışıyım. Sen kazandın.
Senin kafana atacağım en büyüğünü.
Tamam.
Onu devam. Şimdi arkadaşlar bu kadar oldu şimdi babamın kafasına.
Hayır, ben pes etmiştim. Au.
Ya.
Oh. <laughs> Geldim, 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 geldim.
Vur, yüze atıyorum.
Hayır. Of, çok acıdı. Aa.
Arkadaş,
Evet, Hiranur'un arkadaşları.
şimdi buraya çıkıyorum. Yüksekten babamı atacağım.
Ama çıkamazsın ki.
Ama yana.
Çık çık hadi. Çık hadi. En yükseğe çıkmak ister misin? Oraya.
O zaman bana yardımcı ol.
Sana yardımcı olalım.
Ama ya düşersem içine?
Ben tutarım seni, gel. Evet, Hiranur en yükseğe çıktı.
<laughs> Ya.
<laughs>
Topu yedim ya gözüne.
Araba geliyor. <laughs>